YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle kıyır kıyır ağızda dağılan ancak pastanelerde bulabileceğiniz bir kurabiye tarifi paylaşmak istiyorum. 250 gram margarin, 1 adet yumurta akı, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı toz şeker. Yağımız eriyene kadar güzelce karıştıralım. Daha sonra bir paket kabartma tozu ve unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Toplamda 3 su bardağı un ve artı 2 yemek kaşığı un kullandım. Görmüş olduğunuz gibi yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuzdan parçalar koparıp elimizle şekil verelim. Dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Çok lezzetli, yapımı da bir o kadar kolay. Yiyen herkesin tarifini istediği bir kurabiye. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz kurabiyelerimizi fırın tepsimize yerleştirelim. Üzeri için ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını sürelim.
Daha sonra üzerine çörek otu ve susam serpelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 20 dakika pişirelim. Kurabiyelerimiz hazır, pişti. Kıyır kıyır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.